Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi gelelim gelelim bakalım bizim elektrikçiye, ODAŞ'a bir bakalım istedim arkadaşlar. Niye bakalım istedim? Burada bir trend var. Ee, şimdi biliyorsunuz listeyi zaten özet olarak paylaşıyorum. Yani şuradaki gördüğünüz tüm hisseler, bakın buradaki bizim listemize dahil, listemize dahil olan hisseleri günün özeti videosunda endeksle beraber yorumluyoruz. Ve özel ilgi ihtiyacı olanları, mesela bugün için ODAŞ ve Y yapıyı seçtim. Yeşil yapıyı. Bu ikisine ayrıca bakacağım. Ee, buradaki başka bir hisseyi merak ediyorsanız söylemiş olayım. Buradan bakabilirsiniz özet videosundan. Onu da yüklemiş olurum zaten bununla beraber. Şimdi ODAŞ'a bir bakalım. Bu paşa ne yapıyor? Arkadaşlar ODAŞ'ın en sakat zamanlarında biliyorsunuz ki ben ODAŞ'ı biraz savundum. Niye savundum? Daha bir şey bozmadığı için savundum. Kendisiyle çok romantik bir ilişkim olduğundan değil. Bakın tam bu bölgedeki e, trendin temasını incelemiştik. Buradan yukarıya doğru bir sıkışma olduğunu görmüştük. Biz sıkışmaları severiz. Biliyorsunuz ki bizim ekmek kapımız <laughs> yani bir nevi. Burada bir ihlal olduğunu söylemiştim. Acil demiştim. Kendini yukarı atmalı. O da sözümüzü dinledi. Kendisini yukarıya attı. Ondan sonra endeks bozunca aynı yere yataya doğru geldi. Bakın buradaki üç yetmiş iki yatay bir zaten çalıştı bu ara. Niye çalıştı? Buradaki D formasyonun arkadaşlar, D formasyonun yatayı burası çünkü. Bakın ODAŞ'ın hala buradaki bu formasyonun hedefi kadar yolu var. O yol ne kadar diye şöyle göstereyim size. Bakın yüzde yirmi altı yirmi yedi diye derinlik var. Buradan başlasak şöyle bir şey yapıyor yani. Da bunu iyice çekeyim şöyle. Nereler? dört yetmiş civarları falan. Formasyon hedefi olur olmaz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şu an için bir şey söyleyemiyoruz. Şu an için ODAŞ'a söyleyebileceğimiz şey, bakın buradaki trend desteğinden sonra, buradaki ihlalden sonra yukarıya doğru kırıp kendisini burada yine şöyle ufak çaplı bir kanal içerisine attıydı. Ufak çaplı. Çünkü iki tane kanalımız var ODAŞ için. Biri büyük, biri küçük olmak üzere. Ta gerilere giden, alt üst temas noktalarından gelen. Bakın burada tutunmuştu. Burası altın altı. Burası küçük kanal çizgimiz. Şu nokta. Onun üstü asıl büyük kanal noktamız. Şimdi ODAŞ'ın görüntüsü şuradaki formasyondan dolayı mükemmel duruyordu.
Bunun harika bir hedef olduğunu söylemiştik. Az önce gösterdiğim hedef. Aslında yani proje tadında olabilecek kadar bir hedef ama biz buna baktığımızda zaten hisse bu miktarı aşmıştı. O yüzden hisse tekrar buraya geldiğinde bu üç yetmiş bir, üç yetmiş iki noktalarında buradan aşağı gitmezse buraların fırsat olacağını söylemiştik. Çünkü teknik bunu söylüyor. Buradaki destek bunun son desteği. Bakın bunun çok güçlü olduğunu söylemiştim. Niye? Hem Mart desteği var, trend desteği, hem üzerine yatay desteği var. Buradaki formasyondan gelen yatay destek arkadaşlar. Bunun ikisini birden öyle kolay kolay kıramaz. Buradaki düşenden satış yemiş olabilir. Ama burada tutunacak zaten. Yüksek ihtimalle. Bunun üzerine arkadaşı listemize dahil etmiştik. O da böyle tın tın gitmişti. Buranın önemli olduğunu söylemiştim. Burayı bozarsa şura çalışır diye. Orayı bozmamıştı. Gitmeli demiştik. Gitmişti. Yukarıya gitti. Endeksle beraber geriye geldi. Bakın yine buradan döndü hisse. Hatta kalın mumlar burada değil bile. Yani yetmiş iki burası kaç? altmış altıdan o anlık çıldırmadan, endeks çıldırmasından çok düştü hisseler bir. Orada biraz ihlalli. Onun haricinde altına inmemiş bile. Hızlı bir şekilde geri gelmişti dün hissemiz. Bugün biraz satış gerçekleşmiş. Buradaki Mart trendinin içerisine geri girdi. Şu anda tam burada kapadı. Bunun altına inmediği sürece korkacak hiçbir şey yok. Sevgili odaşçılar, hisse muazzam yerde kapatmış. Bakın kanal dibi, yine kanal dibi. Kanallar için, için biz ne söylüyorduk? Hissenin kanalı kırmadığı senaryoda, yani kanalı bozmadığı aşağı yönlü, o hissenin aslında alınabilecek en uygun yeridir. Yani en fırsat yeridir. Çünkü kanalı bozmuyorsa buradaki yükseliş trendiyle bu kanal dibi ya şu anda. Bakın dört ediyor diyelim kabaca yarın için. Kanal dibi dört ya. Ya örnek veriyorum on Şubat'ta dört on ikiye, dört on üçe çıkıyor. Yani kanal dibi olmasına rağmen daha yüksekti. Bu mantıkla kanal diplerinin uygun alım fırsatları oluşturduğunu söylemiştik teknik manada. Aynı şekilde Odaş için de geçerli. Bu arkadaş bu kanalı bozmamış. Kendisini, bakın burada ufak kendi çapında bir ihlali vardı. Sıkışma kaynaklı. Ondan sonra hissemiz buradaki endeks düşüşünden sonra hızlı bir şekilde toparladı kendini. Kanal içerisine kendini geri atan hisselerimiz gibi bakınız. Bu biraz ekstrem örnektir ama Bera bu iki tavanla birlikte, yani artık bu aslan parçası. Bu başka yerlere gidiyor. Görüntü o. Ha bu da kendini içeriye atmış. Burada bir onay alır gibi bir hareketleri var şu anda. Bu dört rakamının, hatta yarın tam dört dedim değil mi? Aynen. üç doksan dokuz dört. Yarın bu rakamın altına salmazsa Odaş, Sıkıntı yok. Kanal içerisinde kaldım diyor. Böyle iki üç gün daha geçirirse, bu haftayı da kanal içerisinde bitirirse tamam, kanala uygun hareket etmeye yeniden başlayacak yorumunu da yapabiliriz. Biliyorsunuz ki ya en azından şöyle bir, yani en kötü böyle bir gün beklemek istiyoruz. Ama yani iki gün görsek aslında daha güzel. İki gün beklediğimiz, istediğimiz yerde kaldığını görmek bizi biraz daha mutlu ediyor, memnun ediyor, huzur veriyor. Hissemizin küçük sıpalıklar yapmayacağı noktasında bizi yeniden telkin ediyor. O yüzden şöyle bir yarın da bir görelim ama dediğim gibi şu anda bozan, olumsuz bir şey yok. Hisse evet yüzde üç geri geldi ama zaten paso gidecek diye bir şey yok. Bu hisseler öyle kudurarak tak tak tuk tuk diye tavan yapacak hisseler değil. Yani Odaş. Şu anki görüntüsü gayet olumlu. Bir kanal hareketini her zaman severiz. Özellikle de kanal dibiyse arkadaşlar. Dediğim gibi o manada hiçbir sıkıntı yok yani. Odaşımız böyle. Yani bir sıkıntı yok dediğim gibi. Aynen böyle bu rakamları takip edeceğiz. Burası Fibo desteğimiz. Yani şurada bir kalsın bu kanal dibinde tekrar inceleriz. Dirençleri nedir, nerelerden gelir, nerelerden döner. Bu şekilde tekrar konuşabiliriz. Şu an için dediğim gibi hiçbir bozma yok. İçinizi ferah tutun. Yarın dört altında kapatmazsa hiçbir arıza yok. Kanal içerisinde kaldık demektir şu an için. Böyle demiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.